Derine çok güzel hediyeler aldı. Hadi aç bakalım. Birincisi gelsin.
Kurabiye dur. Şimdi alma, daha çok var.
Birinci kurabiyemiz Derin'in. İkincisi de geldi.
Bekle, gösterme gösterme.
Oho! Ay Derin, gördün mü? Bunlar nasıl bir kurabiyemiş böyle anneciğim?
Dur, elleme elleme elleme.
Bak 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 bak. Gördün mü? Ay çok güzel bu kurabiyeler. Bir tane de Noel Baba geldi.
Şimdi de, Derin, ilk önce ikimiz bunu tadalım be.
Hadi bakalım. Hayır, Derin'in istediğini alsın sen.
Anne anne hayır, birlikte.
Bunu ben alıyorum arkadaşlar. Bu benim kurabiyem.
Bir tane babama da ayıralım. Babama da hangi bunu.
<laughs> Babana da bir şey ver. Hayır, Derin de seçsin kendininkini. Sen kendininkini seç.
Ben bunu alacağım.
Derin sen de seç.
Derin onu aldı.
Herkes ısırsın bakayım bir tane. Isırın bakalım kızlar.
Ben şunu da ben şunu Anne şunu mu ısırsam, bunu ısıracağım.
Oo, ilk önce Derin ısırdı arkadaşlar. Sen de onu ısır. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar Noel'li kurabiyelerimiz harika.
Bu size babamın.
Bunu da koy içine, ben de bunu sonra yiyeceğim, tamam mı anneciğim?
Mükemmel.